Tezveren Dede Hazretleri. Bu zat hakkında kaynaklarda maalesef yeterli hiçbir bilgi yoktur. Ne doğum tarihi ne vefat tarihi ile ilgili bir bilgiye, bir belgeye rastlanılmamıştır. Ancak halkımızın e, çok fazla rağbet ettiği kabirlerden bir tanesidir. Halk arasında duaların icabetine vesileliği sebebiyle Tezveren Sultan olarak bilinmektedir. İsminin e, Ataullah olduğu söylenmektedir. Ricalul Gayb'den e, bazı mübareklerin dilinde ise Ataullah Hazretlerinin çok erken yaşta velayet mertebesine eriştiğinden dolayı kendisinin Tez Eren lakabına e, eriştiğini, lakin halk arasında söylenişinin belirli bir süre sonra Tezveren Sultan haline tebdil edildiği rivayeti vardır. Ancak en kat'i bilgi Gülzar-ı İrfan'dadır ki bu e, kabrinin kitabesinde mevcuttur. Şu şekilde e, bir cümle. Biraz Osmanlıca ama Tezveren Sultan Medine-i Dilara'yı Bursa'nın bazı vekayı feyzi nişanında hatve-i peymayı, peymayı hıraman ve ismi şerifi mağlub olmayıp Tizveren Sultan deyü meşhur alemiyan olup bi emrillahi teala bu alemi fenadan kişver-ı safa efzai bekaya müteveccih ve revan olduk da Mahrusayı Mezbure'de Ali Paşa Camii fevkinde Haydarhane hamamı yakınında bir menzilde hücre nişini gufran ve nuhbe ve nuhbe fete-i laht rahmet rahmandır. <clears throat> Azizi mezburun gubarı meşhedi valası kuhl cila bahş dide-i hacet mendan ve haki rahmet medarı zümre-i teb lerzedegane şifa ve derman olup kangi şahıs ki husulü murad içün yevm-i sebte hengamu tuluğ fecrde haki ıtırnakine cephe saz ve ruh-u şerifinden istimdade zemze pira ağaz ola tiz vakitte neyl murad ve meram ile bekam aldığı mücerreptir buyurulmuştur. Bu belgenin e, bugünkü Türkçe ile e, ne demek olduğunu anlatmaya çalışırsak şöyle söylenebilir. Tezveren Sultan dedemiz, yani Tez Eren dedemiz, gönül bezeyen sevgili Bursa şehrinin irfan kaynağı, bazı mevkilerden, bazı yerlerinden ilim irfan alametleri görülmüş olan bu şerefli zatın ismi belli olmayıp insanlar, insanlar arasında Tezveren Sultan namı ile meşhur olmuştur.
Allah Teala'nın emriyle bu fani, bu geçici alemden rahatlık ve huzur bahşeden baki aleme, yani asıl yurdumuza yöneldiğinde, vefat et, vefat ettiğinde adı geçen büyük şehirde yani Bursa'da Ali Paşa Camii'nin üst tarafında bulunan Haydarhane Hamamı yakınında bir yerde bir odacıkta kabri şerifi Cenab-ı Allah'ın koruması altına alınmıştır. Adı geçen Aziz'in şehiden gömüldüğü yüce kabirlerinin göze çekilen sürme gibi parlaklık veren tozu muhtaçlara, haceti olanlara göz nuru, göz aydınlığı olup onun rahmet misali toprağı şehrin en üstün, en seçkin kişilerine, topluluklarına, ateşli, hararetli sıtma titremelerine, ziyaretleriyle rahmet, derman ve sağlık sebebidir. Her kim ki hulusu kalp ile, yani halis temiz bir kalp ile emelinin, dileğinin gerçekleşmesi için cumartesi günü fecir vaktinde, yani güneşin doğduğu zaman isteğini, dileğini bu zatın yüzü suyu hürmetine vesile tutarak Allah'tan niyaz etmişse kısa zamanda bu arzularının yerine geldiği görülmüştür. Ve yine her kim ki güzel kokulu toprağına yüz sürmek ve ruhu şerifinden istimdat ile dileğini terennüme başlarsa tez vakitte yöneldiği muradına, istek ve maksadına ulaşır buyurulmuştur.